Aksu T V ekranlarından ve Aksu T V Dijital'den hepinize hayırlı akşamlar efendim. Maraş'ın kahramanlarıyla tekrardan karşınızdayız.
Aksu T V ekranlarında yayınlanan Maraş'ın Kahramanları programında şehrin kahramanları öykülerini anlatmaya devam ediyor. Programın bu haftaki bölümünde Ask Grup Restoran İşletmecisi Ali Sait Koç, Erca Yapı ve Çay Börek Kurucu Ortağı Cafer Nalçacı ve Çocuk Hastalıkları Uzmanı Doktor Zekeriya Büyükdereli deprem sonrası yaşadıklarını anlattı.
Hani bu acının içinde insanoğlu yaşamaya devam ediyor. Ben mesleğim gereği işte bir ara hobi bahçesi diye bir yer var biliyorsun. Orada kardeşimin evine iltica ettim. Benim orada bir yerim yok. Tabii diğer arkadaşlarımızın hepsi de yığınla orada yaşadığı için işte bir arkadaşımızın çocuğu rahatsızlanmış. Muayene eder misin hocam dedi. Arabadan işte stetoskopu aldık. Bir çocuk muayene edecekken sıraya dokuz tane on tane çocuk <laughs> girdi.
Evet.
Elimizde kalem yok, kağıt yok. İşte resim kalemleriyle kartonların üzerine reçete yazarak falan muayeneyi bitirdim. Arkadaşlardan biri dedi ki hocam dedi peki ne yapacağız bunların ücretini nasıl yapacağız dedim. Çocuk başına dört yumurta dedim. Yani para geçmiyor artık dedim.
Dört yumurta.
Her birinizin evinde de bir gece konaklarım. Ben zaten dedim burada misafirim. Şimdi aynı bir evden çıkıp on gün sizlere daha alırsam beni veri özlerler dedim bu evde. Onun için her birinize bir gece konaklarım. Çocuk başı dört yumurta. Aradan bir saat geçti. Abdülhakim diye bir arkadaşımız var sağ olsun. Telefon açtı. Hocam kaç numaradasın dedi. Ne yapacaksın numara dedim. Kaza kaza yumurta geldi dedi. Birini sana getiriyorum. Borcumuz var dedi. <laughs> Yani bu tip tabii o trajedinin içerisinde sonuçta hayat bir şekilde devam ediyor.
Evet.
Bu savaşlarda düğün olması gibi. Yani gündüz insanlar birbirini bombalıyor ama akşama düğün oluyor. Hayat bir şekilde devam eder. İnsan bu dünyada bence en tehlikeli varlıktır, en arsızıdır. Her şekilde devam edecek hayat. Onun için umutsuz olmamalarını diliyorum.
Gelen herkesten Allah razı olsun. Yani e, bu deprem gerçekten bana da bunu öğretti. Yani şimdi olası İstanbul depremi mi? İstanbul deprem olduğu gün ben de gideceğim. Hani buradan çıkacağım bir şekilde oraya ulaşmak için.
Evet, kesinlikle.
Arabada jeneratör varsa jeneratörle, e, işte balyoz varsa balyozla. Çünkü biz bunları yaşadık.
Yakıt.
Gerçekten hani ben bir çekiç ya, bir çekiç için yalvardım. Ee, bir arkadaşımı çekiç al gel bari sanayiye gönderdim. Sanayide yıkılmış, alamadık. Bence insanlar birbirine çok kıymet vermeli, çok değer vermeli.
Kesinlikle.
Ee, bu bize bunu öğretti. Yani gece gördüğünüz e, insanı sabah göremeyeceğimizi gördük.
Evet.
Ee, enkazda bana bir kadın e, cenazesi çıkmıştı. Dediler ki işte bir bak, hani yüzü çok tanınmayacak haldeydi. Ee, ablam böyle eşofman giyer miydi dedi yatarken dedi. Düşündüm. Ben iki yıldır ablamla hiç yatmadım ki dedim. Ee, işte yatarken yüzüğünü takar mıydı? Bilmiyorum ki. Yani keşke birbirimize daha çok kıymet verseydik dedim onda.
Evet, evet maalesef.
Ee, yani güzellikleri biriktirmek e, ve gerçekten e, sevdiklerinize e, iş koşturmacası evet hepimizin var ama sevdiklerimize e, kıymet vermek, değer vermek her şeyin ötesiymiş, her şeyden önemliymiş. E, bugünler bize bunu gösterdi.
Evet maalesef.
Herkese bir dersti bu aslında. Bir kişiye bir ders değildi.
Ee, hani diyor ya Mevlana, ne insanlar gördüm üzerinde elbisesi yok, ne elbiseler gördüm içinde insan yok. Hani zenginliğin, e, şatafatın ya da bir isminin önündeki title'ın hep boşa çıktığı bir e, ders alınacak bir şeydi. E, bir öbür konu, bizim Trabzon Caddesi'ndeki e, benim yerimin olduğu bina bin dokuz yüz yetmiş ikili yılında yapılmış. yetmiş, e, yetmiş iki yılında yapılıp yetmiş dört yılında iskan alınmış. Buradan da binayı yapan Mehmet Özgür amcaya gerçekten sonsuz teşekkür ediyorum. Hem binadaki oturanlar adına elli yaklaşık altmış kişi oradan kurtuldu.